Selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz hepiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bizler çok şükür iyiyiz. Gözüm kaymış. Ee, bugün günlerden pazartesi ve biz yine hazırlandık. Çıkıyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Bugün oğluşumu parka götürüyorum. Biraz oynasın, hava alsın. Ee, hava bugün yirmi üç derece, yani e, normal. Hani güzel yine de. Ee, önümüzdeki günler sanırım yağmur yağacak. O yüzden çıkalım dedik. Bu arada arkadaşım Hatice de bizden gelecek. Zaten bir, birbirimize e, yakın oturuyoruz. Hani pratik oluyor. Böyle hemen çıkınca anında çıkabiliyor yani. Ee, böyle ya o beni arıyor ya ben onu arıyorum. Böyle spontane bir şekilde gidiyoruz işte. Onun da oğlu var çünkü. Birlikte götürüyoruz parka. Ben de şöyle bir elbise giydim. Bunu ben seneler önce Zara'dan almıştım. Şöyle bayağı bol, e, rahat bir elbise. Tamam oğlum, gidiyoruz şimdi. Onu giyinim dedim. Şöyle makyaj yapmadım zaten. Tam bir park annesiyim bence. E, Zeyd'imin Zeyd'imin de kıyafetini giydirdim. Çantasını hazırladım. Şimdi evden çıkacağız. Çıkmadan da bir açılışımı yapmak istedim. Böyle kız kardeşim de zaten bizden geliyor. O zaman hep birlikte evden çıkalım arkadaşlar. Evet, biz çıktık. Küçük şebek. Merhaba. Sen de merhaba demek ister misin Zeyd Mirza? Nereye bakıyorsun? Çantama mı bakıyorsun? He? Evet arkadaşlar. Çıktık evden. Şöyle biraz göstereyim. Buralar zaten hep kalabalık. Normalde daha da kalabalık. Şu an e, Reumannplatz'a doğru yürüyoruz.
Burası da sıcak.
Yürüyerek gideceğiz çünkü yakın park. Arkadaşımın evinin orada bu arada park. O yüzden o büyük parka gideceğiz. Gitmeden de bir markete uğrarız. Böyle. Hadi gidelim. Oluşuma bakalım. Zeyt. <laughs> O da burada. İnsanları izliyor.
Evde bayağı nasıl oldu? Ne yapıyorsun Sümeyş?
Hello. Hoş geldin.
Aşkım. Ne yapıyor bebek?
Sen
Aynı valla. Oo, aşkım.
nasıl bakıyor?
Gel bak. Baby baby öp öp baby öp. Özledin mi?
Aferin sana.
Ay sen ne olmuşsun ne olmuşsun? Panda olmuşsun. Gittim babaanne de şiştim. Alkış.
Anneanneye gitti, anneanne.
Anne doğru anneanne demiş, şaşırdım.
Vallahi nasıl bakıyor?
Ne yapıyorsun? Bu ne?
İyi ki uzun kollu giydirmişim. Kısa giydirecektim, vazgeçtim.
Aynen ben de iki tane aldım. Yo iyi yapmışsın.
Yanına aldım da yine de kıyafet. Evet arkadaşlar, biz şimdi parka geldik. Çok büyük bir park. Bakın şu arkası da var. Sonra şu taraf da var. Bayağı güzel. Şöyle marketten içecek falan bir şeyler aldık arkadaşlar. Sizlere de göstereyim. Tabii bir şey içmeden olur mu? Olmaz. Değil mi?
Yani.
<laughs> Şu çipsler de natu. Şöyle çocuklar yesin diye.
Kendime.
Şu an iki paket, bir tanesini hiç açmayalım, sen eve götür.
Bak dili attı.
Ayaz seviyor dedin ya. Hiç açma onun bir tanesini.
Aynen. Senin ağzını yerim be.
Şöyle kahve, <laughs> çilek. Bu neydi kız? Kayısı mı?
Marilyn. Kayısı.
Türkçesi kayısı aynen.
Ya.
Şöyle bir de ekmek. Bir de Zeyd'e bir tane bretzel almıştım. Değil mi Zeyd? <laughs> Ayaz da oradalar. Zeyd. Simiş bu senin mi enerji?
Bir yudumda içtim hepsini.
Şu enerji kimin?
Aa ben aldım.
Şunu da Zeyd'e aldım. Sonra veririm eline.
Hayatımın annesi.
Park soframız. <laughs> Değil mi?
Dün böyle.
Ya hava soğuk değil ama biraz esiyor ya. Niye öyle?
Gel anne.
Arkadaşlar daha demin şu binaların önünden geçtik.
Vereyim mi?
Aşık oldum ya. Çok güzel binalar. Ve önünde de resmen havuzu var.
Ee be anne.
Havuza da girebiliyorlar. Keşke taşınmadan bu binaları görseydim. Ah ah buraya hemen başvururdum ya. Çok güzel.
Vereyim biraz.
Çünkü bu etraf yani çevresi çok güzel böyle park, tam dolaşmalık, tam çocuklara uygun bir site.
Ee, tamam bebek
Bakın şurada kafe falan var. Yani çok güzel gerçekten yeşillikler falan var. Değil mi Hatice? <laughs> Çok güzel.
Aynen öyle.
Böyle biz biraz keyif yapalım.
Keşke bize nasip olsa.
Keşke keşke. Böyle arkadaşlarım.
Nasıl şiş? Ben bunu gördükçe ağlayasım var.
Çok komik Hatice. Vallahi.
Akif Mesa'nın.
Bu Hatice'ye de böyle diyoruz. Hatice. Hatice.
Aa, bu da diyor.
Hatice. Ya da Hatice.
Hatice de. Ayaz Hatice. Hatice.
<laughs> Çok tatlı diyor. Oğlum benim. Acaba sen ne zaman ismimi söyleyeceksin? Sana daha var sanırım.
Aldak gibi çorba der sana.
<laughs> Çok var.
Çorba.
Yarın da ben doktora gideceğim sabah.
Niye?
Kan aldıracağım. Saç, kafamda saç kalmadı. Baksana ikincecik kaldı. <gasps> Bu paketi aldı o döker. Dur eline vereyim al anneciğim.
Oo. Ben senin önüne her şey koyarım aşk.
Gidin bir kan aldırayım. Herhalde vitamin ya da demir eksikliğim var.
O da al orada.
O alır o alır.
Hı.
Bir baksınlar yani ne çıkacak ona göre.
Verme abi. Kesin demir eksikliği var.
Çünkü niye biliyor musun? Ben korona oldum.
Baba.
Ee, koronayı da ağır atlattım. Herhalde ondan.
<laughs> Demirimi.
Zeyd ne yapıyorsun abiye?
Korona oldu, ondan sonra böyle oldu.
Aynen. Yani doğumla ilgisi doğumla ilgisi yok.
Bence hiç yani etkisi yok.
Çünkü doğum e, bu doğduktan sonra döküldü, sonra durdu. Sonra tekrar işte korona olduktan sonra bir iki ay sonra başladı.
Bebi ver annem, yazık bebi al aşkım bebi.
Zeyd'inki vardı. Buraya düşmüş baksana.
Olsun.
Al oğlum bak önünde. Zeyd bak.
Her şeyi elliyor. Ee, atıyor. At gitsin, at gitsin.
Bırak bırak. Bak al. Tam yap.
<coughs> Vallahi ben anlamıyorum ki. Benim doğumdan sonra doğumdan önce dökülüyordu.
İşte bugün de bir takipçim yazmış. Koronayı ağır atlatanlar ve sonra geç negatif olanlarda bu durum yaşanıyormuş. Vitamin eksikliği, demir eksikliği falan oluyormuş.
Bu da sana ilaç ver.
Ben de bir an önce gitmem lazım. Vallahi yemin ederim sana benim saçım bunun üç dört katıydı. O kadar gür, o kadar böyle kalındı yani.
Kestirdim bile.
Kestirdim ama genel olarak bak.
Belki daha da inceldi.
Çok zoruma gidiyor. Valla saçlarım benim en sevdiğim şeyler.
Bir de benimki mi? Beyaz da çıkmış.
E, beyazlar zaten hep var. Sökünce daha çoğalıyor, o yüzden sökmüyorum. Zeyd Mirza'yı biraz sallıyorum. <laughs> Şunun tipine bakın. Annem. Merhaba. Çok mu hoşuna gitti? Zeyd Mirza. Çok mu hoşuna gitti anneciğim? Sen seviyor musun sallanmayı? Bir de salyası akmış garibimin. <laughs> Tam bir küçük tosbağasın. Şu tükürüğünü bir alayım dur. Zeyd bak. Hayır, oradan elini sokamazsın. Şekli şemali kaymış bir Zeyd Mirza. Şu anda kayısıyı kemiriyor aklınca. Değil mi? Değil mi bıyıklı bey? Parçalıyoruz. Evet. Aferin, böyle devam ki. Böyle devam ki Zeyd. Evet, biz parktan çıktık. Biraz yürüyeceğiz arkadaşlar. Zeyd Mirza'yı uyuttum. Ee, çünkü evde öğle uykusunu sadece bir saat yaptı. O yüzden şu an bir şekerleme yapıyor bence. Kısa uyur. Şu an kız kardeşimi bekliyoruz.
Gelin bakalım.
Lavaboya girdi şurada. Bu arada şurada bir şey var. Diaman değil mi bura? Ha yok, Das Park Cafe.
Der das Kafe.
Aynen. Aşırı güzel içerisi.
Ama der
Çok güzel pastaları falan ve oturma yerleri, manzarası mükemmel. Bir dahakine mutlaka buraya geleceğim. Çok güzel çeşitler var. Bayıldım. Tam benlik.
kahvesi.
Aynen, kahvesi de kesin güzel. Gel öne doğru biraz gidelim. Hava da güzel, biraz yürüyelim dedik arkadaşlar. Değil mi Ayaz? Ayaz da kumda oynadı kendine. Sonra annesi üstünü değiştirdi. Ee, Ayaz öyle uykusu yapıyor mu?
Ben normalerweise muss er ama er will nicht.
Artık yapmıyor değil mi? Bugün yapmıyor mu?
Yani
Büyüyünce yapmıyorlar bazen. Bir önce ben mesela iki uykudan bir uykuya geçiyorlar, sonra bazıları hiç yapmıyor. Ama erken uyuyordur değil mi?
bunun daha yaşı evet erken bıraktı ama yine de ben çabalıyorum, zorluyorum.
Hmm. En azından bir saat falan uyusalar değil mi?
Güneşlerine göre aynen ya, yarım saat bile buna ya fayda.
Mesela Azat'tan biliyorum. Azat öğle uykusu uyumazsa akşamları zor böyle huysuzlanıyor, şey yapıyor ama erken yatıyor. Eğer öğle uykusu yaparsa geç yatıyor.
İşte geç yatıyor. Dün öğlen uykusu yaptı, bir saat uyudu, gece on ikide yattı.
Hı hı. İşte öyle oluyor. Çok farklı ya. Bakın kafenin dışı böyle camlı. Şura manzaralı falan <laughs> çok güzel. Hele içi çok güzel yapmışlar ya.
Oturma şeyleri çok güzel.
Farklı farklı oturma grupları var.
Bir dahakine oraya gelelim.
Hep zaten önünden geçiyorum, bir nasip olmadı biliyor musunuz? Mutlaka geleceğim. Geliriz yani.
Buraya ilk defa gelmedim ya.
Şurada tüm siteler. He?
Buraya ilk defa gelmedim.
Yok, buraya gelmiştim de kafeye hiç gitmedim. Bayağı güzel.
Aynen bak. Köpek anneciği.
Ben sana.
Arkadaşlar yol üstü H and M'e geldik. Renklere baksana, cıvıl cıvıl. Bunları ben görmüştüm online ama benim pink var.
Ben
Çok güzeller. Bence yirmi euro çok uygun yani böyle.
Zara'da bunları elli euro. Yuh. Vallahi. Hem de cıplak.
Bak şimdi yaz için böyle şeyler de güzel.
Benim morum uzun zaten.
Sista sen giyiyorsun bak böyle güzel. Şu turuncu falan yaz için.
Ben gömlek arıyorum ya. Tunik yok ya. Ben böyle bir şey.
Üstüne beyaz bol gömlek de güzel durur.
Tunik yok, ben bulamıyorum tunik.
Tunik mi?
Evet yani aha şu bende aynısı var.
Hangisi?
Benimkine de bak.
Hmm. Renkler çok güzel değil mi?
Şunun üstüne alıp bir tane body giyebilirim. Etek niyetine, bu da çok güzelmiş.
Hmm. Evet, yeni gelmiş elbiseler. Bazen çok güzel şeyler oluyor, bazen de idare ediyor bence.
Ben kendime...
Bak tunik
Aa bu. Ama öne açık şey.
şeyle, ay bu ne kız birileri bırakmış. Şey olmaz mı önüne eşarbıyla veya ha.
Body giymem lazım da.
O zaman da iyi değil ya, değil mi? Kat kat oluyor.
Sıcak oluyor, yakıyor.
Aynen ama güzelmiş.
Evet, çok hoş. Bu da tatlıymış.
yirmi. Bakayım.
Şu elbise.
Hmm. Aynen.
Çok tam hayat.
Güzel. Şu gömlekler de güzel.
Aha bu. Ben buldum kendimi.
Ne buldun? Ha, aynen öyle bak, kapalı. Bir tane ben online sitede görmüştüm de burada yok galiba. Online. Kızlar e, bir Action'a girelim dedi Hatice. Hemen bir geldik. Şunları görmüşken iki tane aldım anneme. Şöyle, çünkü ona bu, bu şeylerden lazım, böyle plastik şey için kullanıyorum. Mutfakta e, şey lavabo oluyor ya. Lavabo mu deniliyor?
He?
Be ha, oraya işte bunu e, bunu üstüne koyuyor annem mutfağında.
Ya lavabo.
O yüzden iki tane aldım şöyle. Onunki yırtılmış çünkü. Seyit Mirza. Ben de şu tabaklardan aldım.
Hangisini?
Şunun beji.
Onun bejini mi aldın? Kaç set mi yaptın?
Aynen. Şey altı tane aldım.
Aa, okey.
Aynen. Ama şunlar da güzelmiş.
Çok tatlıymış. Ben bunu istiyorum.
Çorba için. Hani direkt set olması için.
Ben bunu istiyorum.
Hmm.
Kahvaltı falan çok güzel.
Aynen bak kahvaltıya tatlı oluyor böyle şeyler.
O mu ya?
İstemiyor istemiyor. Hava çok güzel. <laughs> Ayakkabılarımı çıkarttım. Yine güneş geldi. Önce bir esmişti. Şimdi tekrar güneş çıktı.
Beyazlı.
Evet arkadaşlar, biz Çin makarnası yemeye geldik. Şöyle süs hava soslu. Al anneciğim. Bir de sushi söyledik. Avokadolu ve gurkeli. Bu arada Hatice aç değilmiş, o yemeyecek. Biz yiyeceğiz şimdi böyle. O zaman bize afiyet olsun. Zeyd Mirza'ya da patates yediriyorum Mekke'de. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şiştim. Ben bitiremedim makarnayı.
Nefes almakta zorlanıyorum.
Ama sushi'yi çok yedim.
Burada bir şey var.
Sushi'yi çok yedim ama. Şimdi D M'e geldik. Zeyd Mirza'ya mama alacağım.
Her şey.
Şimdi seninkine mama alıyor musun?
Bilmiyorum baksana.
E, bir mama alayım.
Abla help me.
Ne oldu?
Gelmiyor. Tutmuş orası.
Mülla'ya baktım bitmişti.
No help me no.
Bu mama her zaman bulunmuyor o yüzden. Yine saç baş görüyorsunuz.
Ay. Uçuruyor.
Aa, yeri değişmiş kız. Ha, öbür tarafa almışlar. Buraya başka şeyler gelmiş.
Daha yok mu?
Şu tarafta. Ama umarım vardır.
Olabilir.
Aa, var var bak bir sürü hem de. Tatam ta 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 ta.
Yeri de <coughs> değişmiş.
Bak bir sürü. Şundan alıyorum. Bir yaş üzeri.
Oo.
yirmi doksan.
Bu.
Aynen. Ondan bir tane alayım. Bir de ne alayım?
Niye bir tane yetiyor mu? Ayağı yetecek bir şey.
Ha. Aynen tek gece bir şişe içiyor. Kendim de gezdiriyorum da ama hiç yapmıyorum. Ne olur ne olmaz işte.
Vermeyeceğim.
Olur ki huysuzlanır, yemek yemek istemez, o zaman onu veririm.
Ah. Pışık. Ah.
<laughs> Zeyd'in tipine bakın Allah aşkına.
Pışık. Ayrı.
Zeyd. <laughs> Şey alacağım.
Al aşkım.
Bir de ev şu keçilerden alayım. Zeyd Mirza dışarıda çok seviyor böyle şeyleri.
Evet, onlar iyi oluyordu.
Neyle alsam? Şu Vollkorn Apfel Banane alayım. O daha güzel. Sağlıklı.
Neydi?
Vollkorn.
Nasıl bir paranın?
Aynen bundan bir paket alayım.
Gemizde yok mu? Duat.
Gemi üzerinde bunlar pek sevmiyor ya. Meyve seviyor.
Ver, ver.
Çünkü bu şeylerin sebzelileri bir tuhaf.
Ayağına düşer, uf olur ver. Değil mi onu ver.
Aynen.
Bu ayağına düşer de acıtır.
Aynen.
Ah.
Böyle böyle. Başka ne varmış?
Ne?
Başka bir şey almayacağım galiba.
No.
Dur bir bakayım burada o emziklerden var mı?
Çekeyim mi seni?
Dur zaten kapatacağım birazdan, bekle mi? Şu emziklere bakacaktım ışıklı.
Ben bebek olsam hep bunları yerdim.
Şey. Aa bak anılarım aklıma geldi. Hatice şunları hastanede içiyordum biliyor musun?
Abla.
Doğum yapmıştım.
Ayağın süt olsun diye.
Stilti, ay, ay Stillsaft yani.
Stilti. Ay.
Nasıl duygulandım ya. Böyle içiyordum. Ay.
Geri dönelim o zaman.
Vallahi çok güzeldi taze anne olmak, gerçekten çok güzel ya.
Rabbim herkese nasip eylesin.
Özledim o günleri. Aynen aynen vallahi öyle arkadaşlarım. <laughs> Evet arkadaşlar, biz tekrardan eve geldik. Ee, gayet güzel gezdik, keyifli vakit geçirdik. Ee, şimdi size aldıklarımı göstereyim. Fazla bir şey almadım zaten. Şöyle iki kutu mama aldım oğluşuma. Şöyle bir yaş üzeri. Çünkü evde sadece bu paket var. Yani içinde daha var da yine de bu mamalar hep bulunmuyor. Şöyle aldım iki tane. Ondan sonra cima şunu aldım. Ee, hani böyle parka falan dışarı gidince iyi oluyor. Sonra şu emziklerden aldım. Oğlum. Şöyle ışıklı. Bu arada Zeyd kemirdi. Ve ben fark ettiyseniz hala sıfır altı alıyorum. Çünkü e, diğerlerini Zeyd Mirza tutmuyor. Bir tane diş fırçası. Sonra e, şunları gösterdim zaten. Bir de şu Dirty'nin e, Juicy Mango'su e, vardı, gördüm. E, onu denemek istedim, o yüzden aldım yani. Aslında kocaman ama kız kardeşimle bölüştüm. Böyle arkadaşlar, başka da bir şey almadım. Arkadaşlar herkese ertesi günden günaydınlar. Dün maalesef devamını getiremedim. O yüzden şimdi devam çekmek istedim. Gördüğünüz üzere biz yine dışarıdayız. Nereye gidiyoruz? Bu sefer de doktor randevusuna gidiyoruz. Çünkü Zeyd Mirza'nın aşı termini var. Oluşum e, aşı olacak. Öyle bir kontrole gidiyoruz işte bir de. Değil mi bir tanem? Zeyd'in de uykusu geldi. Saat şu an ona geliyor bu arada. Tren sesi geliyor, ona bakıyor. Uykusu biraz gelmeye başladı çünkü saat sekizde uyandı ve saat şu an on. Yani ilk uykusuna yarım saate falan geçiyor normalde ama e, Zeyd bu tarafta bak. Ama işte doktor randevumuz da ona on beş geçe olduğu için e, biraz geç uyuyacak. Umarım çok huysuzlanmaz. Değil mi bir tanem? Çok ilgisini çekiyor şu an tren. Yerim ben seni bir tanem. Evet, biz şimdi e, U-Bahn'dan indik arkadaşlar. Tam yetiştik sayılı, sayılır. Saat şu an on altı geçiyor, on beş geçe randevumuz. Hemen şuradan dönünce orada zaten. İki but bacağından da aşı olacak yavrum benim. Kıyamam ben sana. Bakın Zeyd Mirza'da böyle bir huy var. Bu bebek arabasını alınca düz e, bakmıyor, arkasına bakıyor. Diğerini alınca da düz bakmıyor, arkasına bakıyor. Böyle e, <laughs> ters işte. Değil mi Zeyd? Her türlü e, her tarafı merak ediyor. Evet, gidelim aşımızı olalım. Kontrolümüzü olalım. Sonra bir küçük işimiz daha var arkadaşlar. Bir de onu hallederiz. Bu arada kız kardeşim de geldi. Birlikte gidiyoruz. <laughs> Onu da uyandırdım. <laughs> Arkadaşlar doktor da emekli emekli her yerini kirletti bu büzür. <laughs> Bir de başkasının eşyalarına gidiyor. Zeyt Mirza. Zeyt. <laughs> Biz doktordan çıktık. Resmen var ya iki saat bekledik. Zeyt Mirza'nın uyku saati öyle bir gecikti ki yavrum benim acayip ağladı aşıdan sonra. Şimdi böyle etrafa bakıyor. Umarım birazdan dalar uykuya. Şöyle yürüyoruz yani. U-Bahn'a da binmedim uyusun diye yürüyerekten. Gel yeşil yanmışken geçelim hemen. Ee, biz de işte saat on iki oldu. Kahvaltı yapmadık henüz. Gidip bir e, pastanede oturacağız. Bekka'da yani Alman pastanesi. Bir ekmek arası yeriz. Sağlıklı. <laughs> Sonra yanına bir kahve alırız. Biraz kendimize geliriz. Çünkü acıktık yani gerçekten. Reumannplatz'a geldik zaten görüyorsunuz. onuncu Viyana'dayız. Bu şekilde. Ama arkadaşlar ben bu videoyu burada şimdi kapatmak zorundayım. Çünkü e, bugüne video yetiştirmek istiyorum. O yüzden şimdi kapatıp editleyeceğim sonra. Sizler de aynı gün izlemiş olacaksınız. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.